Merhaba arkadaşlar, Doğal Bahçem ve Ben kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kalsiyum gübresini nasıl elde edebiliriz? Bununla alakalı bir video yapacağım. Kalsiyum gübresi ne zaman, hangi bitkilerde, nerede kullanılır? Bunu da inşallah açıklamaya çalışacağım. Öncelikle elimizdeki ilk materyal bir kuzu kemiği veyahut da bu tavuk kemiği de olabilir. Kemiğin hangi türde olduğu önemli değil. Bunu mangal kömüründe güzelce yakıyoruz. Bu forma dönüşüyor. Yani kahverengileştirme olmayacak. Kömür gibi simsiyah olacak ve e, bunu fırında vesaire yakmayla olmaz. Bildiğimiz ateşte cayır cayır kömür gibi olana kadar simsiyah yakacağız bunu. Ve önceden ayarlamış olduğumuz yarım litre, bakın sesi duyun, reaksiyona hemen girdi. Yarım litre, bir litre sirke, ne sirkesi olduğunun da önemi yok. Hangi sirke olduğunun, markasının da önemi yok. Üzüm sirkesi mi, elma sirkesi mi, ne olduğunun da önemi yok. Bakın reaksiyonu görüyorsunuz. Daha önce ben daha fazla kemik kattım. Bunun içerisine on tane falan kemik kattım, doldurdum. Biz bunu bu şekilde arkadaşlar sirkeye yanmış bu kemikleri kattıktan sonra, biliyorsunuz kemiklerde kalsiyum vardır. Bir de bunun özelliği kalsiyumun haricinde fosforik asit de var olacak içinde. Yani kemiklerden asidimize e, fosforik asit de geçmiş olacak. Biz bu fosforik asitten de sebzelerimiz, fidelerimiz, ağaçlarımız neye kullanacaksak faydalanacaktır. Biz bunu bu şekilde ağzını yarım az bir şey bu şekilde açık bırakarak serin bir yerde, güneş görmeyen, direkt güneş görmeyen bir yerde, bir yerde bir hafta bekletip süzüp iki yüz, iki yüzde bir oranında seyrelterek pompamızdan yapraklara vereceğiz bitkilere. iki yüzde bir. Yani yirmi kilogramlık bir sırt pompamıza yüz gram bundan vermiş olmamız, koymuş olmamız yeterli olacak. Şu şekilde bekleteceğiz. E, güneş görürse farklı bir reaksiyona girebilir. Küflenme olabilir, mantar olabilir bunun içinde. Bu küflenirse o zaman bu yaptığımız işlemin anlamı olmaz. Patojenleri içerisinde patojenler, istemediğimiz patojenler girmiş olabilir. Bir hafta kadar reaksiyon bitene kadar şöyle yapalım hemen. Şöyle arada da karıştırırsak şu şekilde. Yani bunu eze, şey, kemikleri ezebiliriz. Daha da inceltebiliriz. Çünkü kömür kıvamına geldiği zaman çok çabuk dağılıyor zaten. Veyahut da direkt bu şekilde de koyabiliriz. Çünkü zaten reaksiyon devam ediyor. Peki bu gübremizi nasıl uygulayacağız? Arkadaşlar nereden bileceğiz kalsiyumumuzun eksik olduğunu? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu hangi bitki kalsiyum nerede istediğini bunu bilmemiz lazım. Domateslerde bu, bu çiçek burnu çürüklüğü dediğimiz, yani hani çiçeğin, domatesin ucundaki çiçeğin olduğu bölgede bir kuruma meydana gelir. Bir kahverengileşme, bir yanma gibi, sanki toprağa değdi de yandı zannederiz biz onu da, o şekilde değil, o kalsiyum eksikliğindendir. Bunu bilirsiniz zaten. Ee, birçok kişinin başına gelmiştir domates burnu çürüklüğü. Bakınız arkadaşlar, bunlar da çileklerim. Bu yıl diktiğim açık kök fide olarak almıştım. Bu fideler bayağı da büyüdüler. Hatta biraz da meyvesinden yemeye başladık. Şimdi bir sürü kol attılar. Ben kol atmalarına izin verdim arkadaşlar çileklerin. Çünkü e, fideye ihtiyacım var. Arka bahçeye fide, çilek fidesi ekeceğim. O yüzden çoğalmalarına izin verdim.
Bakınız arkadaşlar. Kalsiyum eksikliğinden dolayı çilekteki olay. Yeni şu göbeğe bakalım hemen. Bu da ikizlemiş maşallah. Yeni gelen yapraklarda, yeni gelen yapraklarda bu şekilde uçlarında bir kuruma ve yaprakların sesini dinleyin arkadaşlar. Çıtır çıtır. Yani kıtır kıtır bir formda sanki dokunsan kırılacak gibi. İşte bu kalsiyum eksikliği. Ama toprağımız, buranın toprağı inşaat kumuydu. Ben bunun böyle olacağını biliyordum zaten önceden. Bakınız başka bir örnek gösterelim hemen. Bakınız yeni çıkan yapraklarda bu şekilde uçlarda bir kararma, kuruma ve yapraklarda buruşma, buruşma gibi sanki dokunduğumuz zaman da kırıl, kırılacak bir formda oluyor. Bu bizim kalsiyum eksikliğimizi e, anlatıyor fideler bize. Hemen bunu işte yirmi litrelik sırt pompalarımıza ne yapacağız? Hemen yüz gram bu işlem, işlem işlemiş olduğumuz gübreyi koyacağız. Hemen yapraktan uygulayacağız. Topraktan olur mu? Evet olur. Topraktan da olur. Fakat bizim topraklarımızda genel itibariyle zaten genel itibariyle e, kalsiyum var. Ama kalsiyumu neden alamıyor? Toprağımızın yapısının e, uygun olmadığından, kireçli olduğundan bunu alamıyor. Biz bu kalsiyumu toprağa verirsek topraktan başka mineralleri bağlayıp toprağa bağlayabilir, mineralsiz bırakabiliriz. Bu yüzden ben direkt yapraktan uyguluyorum. Bu şekilde yapraktan uygulayarak iki yüzde bir oranında bu yapmış olduğumuz gübreyi iki yüzde bir oranında seyreterek arkadaşlar hemen e, sonuça ulaşabiliriz. Domateslerimizde, tüm bitkilerimizde bunu ne kadar sıklıkla yapabiliriz? on beş yirmi günde bir yapsak yeterlidir. Arkadaşlar bakınız. Toprağımızın iyi olmadığını hemen biliyoruz. Bakınız şu damarlar yemyeşil, kenarları sapsarı olmuş bu yapraklar. Bakınız birkaç tane fidemde var. Hatta bu daha da sararmış. Şu yaprak damarları bu şekilde yemyeşil, kenarları da sapsarıysa bu şekilde. Bakınız olması gereken yaprak bu. Burada demir eksikliğini görüyoruz. Burada da demir eksikliğimiz var. Bu fidelerimizin birçoğunda da demir eksikliği var. Yani biz bunları kendimiz bilmemiz gerekiyor. Bu kalsiyum gübresi bu şekilde yapılır. Arkadaşlar yumurta kabuğundan da yapılır ama yumurta kabuğundan yaptığımız zaman bunun içerisinde ekstra olarak elde edeceğimiz fosforik asit olmaz. Biz bunu, e, ben bunu kendim şeyden yapıyorum. Hayvan kemiklerinden yapıyorum. Bu daha kaliteli oluyor. Fosforik asidimiz de olmuş oluyor. Fidelerimizin, ağaçlarımızın istediği bir vitamin de iki vitamin içermiş oluyor. Mineral içermiş oluyor. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum. Yumurta kabuğunu suda bekleterek arkadaşlar şey elde edemeyiz. Kalsiyum elde edemeyiz. Çünkü kalsiyum, yumurta kabuğundaki kalsiyum biliyorsunuz ki böyle hani un kıvamında, unun birbirine yapışmış da sanki donmuş hali gibi. Ee, biz buna yani tıbbi şey dilinde, arkadaşlar kusura bakmayın, bugün biraz yorgunum. Dilim birbirine dolaşıyor. Hakkınızı helal edin.
Buna diyorlar ki karbonat formunda. Karbonat formunda olduğu için suda çözünmüyormuş. Yumurta kabuğunu suda bekleterek kalsiyum gübresi elde etmek istediğini düşünen arkadaşlar yanılacaklarını bilmeliler. Yanılırlar. O yüzden ne yapacaklar? Bizim söylediğimiz gibi bir reaksiyon gerekiyor. Reaksiyon sonucunda bu şekilde gübremizi elde edip bitkilerimize verebiliriz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İşte bunlar hep kalsiyum eksikliği. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.